Merhaba merhaba, salıyı sallayan o veri geldi. Amerika'da enflasyon iki ay sonra yeniden düşüşe geçti. Altın coştu. Commerzbank'ın altın iki bin yüz dolar olur raporu da hemen manşete çıktı. Hepsini anlamak için önce enflasyon verisini onu aktarayım efendim. Amerika'da enflasyon tahminlerin altında kalarak yıllık yüzde üç virgül ikiye indi. Yıllık yüzde üç virgül iki. Aylık bazda ise fiyatlarda değişiklik olmadı. Yani tüketici fiyat endeksi yüzde sıfır geldi. Yerinde saydı. on ay sonra ilk kez sabit kaldı. Amerikan enflasyonu altın fiyatı için kritik diyoruz. Pazar haftalıkta da sizlere anlatmıştım aslında. Altında dünden beri de bir bekleyiş vardı. Fiyatı çok az değişmişti. Ama A B D enflasyonu açıklandığı gibi yirmi dolar birden arttı. bin dokuz yüz yetmiş dolara yaklaştı. Saatler on yedi kırkı gösterdiğinde. Gram altın bin sekiz yüz liraya geçti. Sonrasında bin sekiz yüz on üçleri de gördü aslında. Peki altın fiyatı için neden bu veriyi biz bekliyorduk ve altın neden böylesine coştu, neden yükseldi? Çünkü Fed faiz kararını alırken birkaç dataya bakıyor. Onlardan belki de en önemlisi enflasyon. Zaten tüm bu faiz artışlarının sebebi de enflasyonu düşürebilmek. Tıpkı bizde olduğu gibi. Dönelim Amerika'ya. Diyeceksiniz ki faiz şu an zaten yüksek. Enflasyon verisi düşük gelse ne olur, kaç yazar? Aslında bunun iki önemli yanıtı var. Birincisi, Fed'in bir kez daha faiz arttırma ihtimali az da olsa vardı. Şimdi böyle bir ihtimal kalmadı diyebiliriz aslında. iki bin yirmi iki başından bu yana on bir kez faiz artıran Fed artık duracak. Bir anlamda stop diyecek. İkincisi, Fed'in faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağı konusu. Piyasa bunu hesaplamaya çalışıyor aslında. Çünkü yatırımcılar olası yükselişleri ve düşüşleri önceden satın almaya çalışır. Bunun için de bilmek istiyor. Önce Fed Eylül'de faiz indirir deniliyordu. Sonra ortaya bir Haziran tahminleri atıldı ve şimdi Haziran ihtimali daha da güçlenmiş oldu. Hatta şimdi indirim tahminleri çok daha erkene çekilmeye başlanabilir. Yani ne kadar erken faiz indirimi altın için o kadar iyi haber. İşte bugün de tam olarak böyle oldu. Fed'in Amerika'da yıllık enflasyonu yıllık yüzde ikiye indirme hedefi var. Yani hala gidecekleri bir yol var ama doğru şekilde ilerlediklerine artık daha fazla emin olacaklar. Yani biz doğru yöntemlerle doğru yoldayız hedefe ulaşmak için diyecekler. Çünkü çekirdek enflasyon da geriledi. Çekirdek enflasyon aylık yüzde sıfır virgül ikiye, yıllık yüzde dörde düştü. Yani fiyat artış oranını gıda ve enerji fiyatları hariç tutularak hesaplanan hali. Yani hesaplarken sepetten gıda ve enerjiyi bir kenara koyuyorlar, çekirdek enflasyona bakıyorlar. En az manşet enflasyon kadar önemli.
F E D enflasyonun kalıcı olup olmadığı değerlendirmesini de bu veriden yapıyor. Bu veriye bakarak anlıyor. Ons altın savaşın başladığı altı Ekim'de bin sekiz yüz altı dolar civarındaydı. Şimdi hemen altına etkisine bakıyoruz. Bir ara iki bin doları da geçti. Savaşın yayılma riski azalınca yeniden bin dokuz yüz yirmi dokuz dolara kadar da indi. İçeride biz de bu gerilemeden net bir şekilde etkilendik aslında. Bankalar arası piyasada gram altın bin sekiz yüz otuz liradan bin yedi yüz doksan liraya kadar düştü. Sizlerden de çok soru aldım aslında. Bundan sonra gram ne olacak diye. Dikkat ederseniz gram altındaki düşüş nispeten daha az onsa göre. Çünkü dolar kuru her hafta ne oluyor içeride? on beş yirmi on beş yirmi kuruş üzerine koyuyor. Yani ons altındaki kayıp gram altına aslında tam olarak birebir yansımadı. Doğrudan gram yatırımcısı için bu iyi haberdi. Gram altın yatırımcıları biraz daha bu noktada şanslı diyebiliriz aslında. Ama bu konu özelinde. Şimdi ons altın toparlandığı için daha hızlı değer kazancı görebiliriz. Gelelim tahminlere. Enflasyon verisi çok iyi geldi. Altında rally başlar demek kolay mı? Aslında pek kolay değil. Geçtiğimiz ay iki bin doların üzerine birkaç kez deneme yapmıştı ama kalıcı olamamıştı. Oradaki faktör neydi? Savaştı. Analistlere göre önce bu seviyeyi aşıp, yani iki bini aşıp orada kalması gerek. Orada bir e, süre geçirmesi, süre alması gerek. Ama aşağı yönlü gitmesi için de çok fazla bir sebep yok aslında altının. Hem dünyada faizler zirveyi gördü hem de jeopolitik riskler halen var ve bu başlıklar hala dünyanın önemli gündem maddeleri. Goldman Sachs'ın bir analizi var. Banka emtiada gelecek on iki ay boyunca artış bekliyor. Özellikle altının düşük büyümeden dolayı etkili bir koruma aracı olabileceği yorumunu yapmış. Banka fiyatlarda artış beklediğimiz için iki bin yirmi dört yılında emtia yatırımı yapılmasını öneriyoruz diyor. Altını öneriyor. Alman Commerzbank'tan da önemli bir rapor geldi. Çok taze bir rapor, taze taze sizlere aktarıyorum aslında. Banka ons altının gelecek yıl fiyatının iki bin yüz doları bularak rekor kırmasını bekliyor. Gümüş fiyat beklentisini ise otuz dolardan yirmi dokuz dolara indiriyor. Gerçi uzmanlar ne demişti Melda Yücel T V'de, özellikle Şant Manukyan, korku rallisinden değil, gümüşün öncülük ettiği bir altında yükselişi gerçek bir yükseliş olarak adlandırabiliriz. Rally yapar diyebiliriz demişti kelimenin bir e, ifadesiyle. Bunu hatırlatalım, devam edelim. Kabaca bir hesap yapalım. Commerzbank'ın tahmini tutar ve altın iki bin yüz dolara çıkarsa şu anki seviyeden yüzde yedi daha yüksek olacak demek. Dolar kurunun ise gelecek yıl aslında yıl sonunda kırk liraya yaklaşması bekleniyor. Sizlere aktarmıştım. U B S böyle demişti, S and P böyle demişti. Orta vadeli programdan da hesapladığımızda yıl sonunda kırkları buluyoruz yine, değil mi? İşte böyle bir kırk lira hesabı var. Eğer bu iki senaryo aynı anda gerçekleşirse, yani dolar kırk, Ons altın iki bin yüz dolar olursa bu durumda sıkı durun. Gram altın iki bin yedi yüz liraya kadar çıkıyor. iki bin yedi yüz liraya iki bin yirmi dört için hesaplıyor. iki bin yirmi dört sonu için hesaplıyor Alman Commerzbank. Bu da kabaca bugünkü seviyesinden yüzde ellilik bir artış demek. Yani yüzde ellilik bir kazanç demek gram altın için hesapladığımızda bugünden o güne. Türk yatırımcısı parlayan altını her dem, her dönem sever değil mi? Bu arada bir not, ihracatçılar için bir not. Dolar endeksi A B D enflasyonu ile birlikte geriledi. Sonrasında euro dolar paritesi bir sıfır sekiz kırkların üzerine attı. Bu da euronun T L karşısında yeni bir rekora imza atmasına neden oldu. otuz bir sıfır altı ellilere kadar çıktı. Bu dediğim gibi ihracatçılar için uzun süredir bekledikleri bir haber. Yansımalarını aktarmayı sürdüreceğim. Ne diyelim iyi haberlere, sağlıkla, varlıkla. Ne diyoruz bir de burada? Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin ve o zili de açın ki ilk video geldiğinde haberdar yine ilk siz olun. Görüşmek üzere, iyi haberlere. Ne diyorum? Sağlıkla, varlıkla.